Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerin ardından barınma ihtiyacının oluşturulmasının ardından Düzce Valiliği şehirde üç farklı noktada konteyner üretim merkezi kurdu. Gümüşova ve Düzce Organize Sanayi Bölgeleri ve Çilimli'de bir fabrika içerisinde kurulan konteyner üretim merkezlerinde yüzlerce kişi depremzedeler için yirmi dört saat esasıyla konteyner üretiyor. üç fabrikanın kapasitesi ise günlük altmış konteynere ulaştı.
Olmasına değer.
AK Parti teşkilatları depremzede vatandaşları yalnız bırakmıyor. Yurtlarda kalan depremzede vatandaşları ziyaret ederek moral verdiler. Düzenlenen ziyaret programına AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, AK Parti Düzce Milletvekili Fahri Çakır, Merkez İlçe Başkanı Mehmet Gül ile teşkilat mensupları katıldı.
Organizasyonumuzu bir gösterelim, bir de yemekhane bölümümüz var.
Tamam.
Burada idari bölümde yaptığımız hizmetleri bir göstermek istiyoruz.
Yani depremzede arkadaşlarla da oturup bir şey yapabiliriz.
Buyurun. Onlar tabii tabii yemekhane sekiz kurum karargahı kurduk. Sağlık muayenesini doktorumuz düzenli yapıyor. Aile müdürlerimiz ve psikologlarımız burada. Kızılay'ımızdan görevli burada. Burada giyim mağazası oluşturduk. Ayakkabı mağazamız var. Şöyle stand stand yaptık.
Evet, stand stand.
Bu toplum kuruluşlarının getirdiği alıyoruz, dağıtıyoruz. İşte kadınlara özel bir şeyler getirmişlerdi.
Bottan artık yazlığa dönüyoruz. Yani bitirdik botlarımızı.
on bir, on bir gün biz sizin merkezde kaldık, bölgelerinizde kaldık. Oralardan geldik. Orada da dedik misafirlerimizi görelim, geçmiş olsun diyelim. Yakınlarınızdan kayıplarınız var, ülkemizde kayıplar vardır. Başınız sağ olsun. Yakınlarda geçmiş efendim bu konuyla alakalı kayıp var ise Allah bir daha göstermesin. O nedenle her türlü arkadaşlarımız sizin yanınızda, biz de sizin yanınızdayız. Hem memleketinizdeyiz hem buradayız. O bakımdan devlet yanınızda. Biz hükümet olarak, AK Parti iktidarı olarak kayıtsız şartsız size hizmet için varız. Arkadaşlarımız da zaten bu gaye ile burada. Hizmet size, yaralarınızı sarmaya çalışacağız. Ama takdir edersiniz, edersiniz ki vefat edenleri geri getirme şansımız yok. Görüşeceğiz inşallah. Peki, tekrar geçmiş olsun.
Kahramanmaraş merkezli altı Şubat'ta meydana gelen depremlerde depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta yakalanan on iki yaşındaki Murat Kaşık, depremden sonra ailesiyle birlikte Düzce'ye geldi. Gençlik ve Spor Bakanlığı yurduna yerleştirilen Kaşık ailesinin büyük oğlu olan Murat'ın doğum günü olduğunu öğrenen Düzce Gençlik Merkezi gönüllüleri sürpriz bir doğum günü hazırladı. Gençlik Merkezi gönüllüsü Busegül Bulut tarafından pastası alınan Murat, yakılan pastanın mumlarını üfledi. Sonrasında ise kutlamaları kabul etti.
Alkış.
Ha.
Gel. İyi ki doğdun. Aslanım benim. İyi ki varsın. Seni biz çok seviyoruz. Tamam mı?
Ben kaçarım.
Nereye?
Muratçım, doğum günün kutlu olsun. Nice senelere.
Ha.
İyi ki doğdun Muratçı. Yapmaz mı? İyi ki doğdun.
Ha.
<laughs> Hadi pastanı keselim.
Hadi bakalım.
Lise bir, on iki. Maraş'tan geldik. Buradan da Türkiye'ye. Beşik sallandı zaten evler.
Maraş'tan geldim.
Düzce'ye servise bindik geldik. Annemle ailelerim yani. Evde, ev, evde dayım alırdı pastaları. Evde çatlak var. Evde bir selim var. Ona bir şey olmamış.
Aha.
Murat öğrencimizin de kardeşimizin de doğum günüymüş bugün. Hep beraber onun, e, onun için pasta aldık. Onun doğum günü kutladık, mutlu etmek istedik. Acısını birazcık da olsun unutabilmek için. Mutlu oldu. Bizler de mutluyuz. Yüzleri, öğrencilerimizin hepsinin yüzü gülüyor. Buraya geldiklerin, geldiklerinden beri mutlular. Onlarla beraber hep biz buradayız.
Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerin ardından Düzce Belediyesi ilk günden itibaren hem afet bölgesinde hem de Düzce'de misafir edilen afetzedelerin yaralarını sarmak için tüm birimleriyle çalışıyor. Son olarak Düzce Belediyesi Çocuk Üniversitesi tarafından K Y K yurtlarında misafir edilen ailelerin çocuklarına yönelik bir dizi etkinlik düzenlendi. K Y K yurtlarından otobüsler ile Çocuk Üniversitesi'ne getirilen onlarca çocuk atölyelerde boyama etkinliğinden robotik kodlamaya kadar bir dizi aktivitede bulundu.
Geçen haftalarda zaten A F Z'de çocuklarımız ilimize ilk geldikleri zaman da onları ziyarete gitmiştik. O zaman da söylemiştik kendilerine, bir söz vermiştik. Sizleri de Çocuk Üniversitesi'nde ağırlayacağız diye. yedi on dört yaş aralığında olan çocuklarımızı bugün buraya getirdik. O sekiz tane atölyemizde etkinlik yaptılar. Mutfak atölyesinde de etkinlik yaptılar. Yaptıkları pastaları, etkinliklerde yaptıkları hediyeleri kendilerine armağan ettik. Sonrasında da şu anda ritim atölyesinde eğleniyorlar. Sonrasında da uğurlayacağız.
Ömer
Çalıştığınızda aradaki sarı şey çıktığında bıraktığınızda takılıyor. Çalıştırıyorum. Bu tabii en baştaki bölüm olduğu için kolay. Sadece ileride var burada.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından Bolu'ya altı bin dokuz yüz otuz dokuz depremzede geldi. Kendi ve devletin imkanlarıyla gelen vatandaşlar, Gençlik ve Spor Bakanlığı'na ait Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı öğrenci yurtları ile akrabaların yanlarına yerleştirildi. Bolu'nun Sümer Mahallesi'ndeki Hattat Emin Barın K Y K yurdu yüz seksen dokuz odası ve dokuz yüz yedi yatağıyla şimdiye kadar kente gelen altı yüz kırk beş depremzedeye kapılarını açtı. Yurtta depremzedelerin barınma ihtiyaçlarının yanı sıra revir, psikososyal destek, çocuk ve etüt alanı, ihtiyaç depoları, manevi rehber gibi hizmetler veriliyor. Deprem bölgesinden gelen vatandaşlar burada sıfır bir hayat kurarak yeni bir başlangıç yapacaklarını belirttiler.
Davut Kara, Malatya'dan geldim depremden dolayı. Depremin işte tahmini on on ikinci günü falan geldik buraya.
Ee, neler hissediyorsunuz? Neler yaşadınız?
Mahşeri yaşadık. Mahşeri yaşadık. Malatya bitti, her şeyle bitti yani. Allah devlete zevallık vermesin işte. Bizi demir yoluyla getirdiler Ankara'ya. Ankara'dan da buraya karayoluyla getirdi, yerleştirdiler. Allah devlete millete zevallık vermesin. Her türlü ihtiyacımız karşılanıyor burada. Yani bir eksiğimiz yok. Baran yurdu. Hatta demin Baran öğrenci K Y K yurdunda kalıyor. Vardı, tam yıkılmadı. Acil yıkım verdiler. Zaten yan yatmış bina. Dört yıl ağzı. Yani ne girili ne çıkılı. Eşyamızı da alamadık. Öylece bıraktık çıktık.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz bundan sonra?
Burada iş bakayım. İnşallah nasip olursa eğer bir iş bulursak işte kiraya çıkıp tekrardan burada hayata devam edeceğiz.
Yeni bir hayat mı?
Mecbur. Hayat devam ediyor. Gidenle gidilmiyor. Mecbur devam edeceğiz.
Ee, peki yakınlarınızı kaybettiniz mi?
Yok. Çok şükür bizim can kaybı yoktur. Mallar gitti, o da gitsin artık, yapacak bir şey yok.
Kaç kişi geldiniz?
Dört kişi geldik.
Aileniz.
He, iki çocuk, eşim ben geldik.
Buradaki şartlarımız e, e, jimnastik salonu vardı, kapalı spor salonlarında, kafelerde, yerlerde, gece gündüz yatarlar.
Maraş Afşin ilçesinden geldik buraya. Ee, deprem e, çok yani yani anlatılmaz bir şey yani bu depremi yaşamak lazım. Evet, ilk depremde evden çıkmıştık biz. E, gece olmuştu zaten sabaha karşı dörtte. E, geri bir de saat bir buçukta depreme yakalandık. E, biz o zaman eşimle falan evdeydik. E, yani öyle bir, şimdi tamam deprem olur ama böyle yerin altından öyle bir ses geliyordu ki yani anlatamam yani. Neyse Allah'a şükür evimiz gitti, barkımız gitti ama Allah'a şükür canımız sağ. Allah razı olsun devletimizden de kapılarını açtı bize çok şükür. Yani burada şu anda çok güzel ağırlanıyoruz. Devletimizden Allah razı olsun yani. Devletimiz bize açtı burayı. İnsanlarımız da iyi. Ee, bir tane kaybımız var. O da e, dedem rahmete gitti. E, enkaz altında kaldı dedem. Onu çıkardık işte. Çıkarken de çok zorlandık enkaz altında. AFAD ekibiyle beraber, yardımıyla beraber. Eşimle ben geldim buraya. Öbürleri e, kendi imkanları vardı. Mesela abim kendi küçük bir kulübesi vardı. Şu an orada kalıyor. Biz kendi imkanlarımızdan geldik buraya. İşte yine de devletimiz bize yardım etti burada. Valla bundan sonrası için bizim için nasıl bir süreç işliyor onu ben de bilmiyorum. Yani şu anda işim yok, gücüm yok. Yani sıfırdan bir hayat kuracağız mecbur yani. Yaşam devam ediyor yani sonuçta şu an. Ee, hayat devam ediyor yani şu an sonuçta. Yani bir şeyler yapacağız yani. Ayağa yeniden kalkacağız yani.
Olay Konuralp mevkii Hilmi Sönmez Caddesi üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgilere göre Akçakoca'nın Subaşı köyünde oturan İsmail Bircan oğlunu görmek için Konuralp'e geldi. Yokuş yukarı çıkarken dengesini kaybeden yaşlı adam yaklaşık iki metre yükseklikten tarlaya düştü. Yaşlı adamın düştüğünü gören vatandaşlar durumu acil sağlık ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaşlı adamın hayatını kaybettiğini belirledi. İsmail Bircan'ın cansız bedeni otopsi yapılmak üzere Düzce Üniversitesi morguna kaldırılırken polis ekipleri olayla ilgili olarak inceleme başlattı.
Bir adam ölmüş.
Kaza Tem Otoyolu Bolu geçişi Çaydurt dinlenme tesisleri mevkisinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Ankara istikametinde seyir halinde olan Hayrettin Keklik idaresindeki otuz dört D G iki bin dört yüz altı plakalı otomobil sürücüsünün kontrolünden çıkarak Ethem Yıldız yönetimindeki otuz dört G B D üç yüz altmış plakalı cipe çarptı. Çarpışmanın etkisiyle Hayrettin Keklik idaresindeki otomobil takla attı. Çevredekilerin ihbarı üzerine olay yerine sağlık, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kısa sürede bölgeye gelen itfaiye ekipleri takla atan araçta sıkışan yolcu Havva Keklik'i çıkardı. Yaralanan sürücü Hayrettin Keklik ve annesi Havva Keklik ambulansa alınarak hastaneye kaldırıldı. Kazayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Geçtiğimiz hafta cumartesi günü Adapazarı ilçesi Kurtuluş Mahallesi Atik Sokak üzerinde bulunan binanın önünden motosiklet çalındı. Edinilen bilgiye göre bölgede sabah saatlerinde keşfe çıkan iki şüpheli yaklaşık on beş bin lira değerindeki Bayram Güz'e ait motosikleti gördü. Bir süre çevreyi kontrol eden şüpheliler yanlarında bulundurdukları alet ile motosikletin zincirlerini kırdı. Şüpheliler daha sonra binanın önüne çektikleri hafif ticari aracı motosiklete yükleyerek gözden kayboldu. İki şüphelinin hafif ticari araçla kapının önüne gelerek motosikleti çaldığı anlar saniye saniye güvenlik kamerasına yansıdı.
Geldiklerinde e, motoru böyle kurbanlık yükler gibi ticari aracı yükleyip gidiyorlar. İki tane vatandaş şuradan giriş yapıyorlar. Buradan giriş yaptıktan sonra şurada bulunan e, komşumuza ait motoru e, alıp e, ticari bir araçla gidiyorlar. Komşumuz burada olmadığı için bize rica etti. E, binamızın e, şuradaki kamerasıyla an be an e, tüm olayı e, seyretmiş ve görmüş olduk. E, hırsızlık anındaki olayı görüntü, görüntüleyen kameramız bu. Cumartesi günü oldu hırsızlık olayı saat sekiz buçukta. E, bu üç tane binamızın olduğu yer aslında mesailerin e, saat hafta sonları ondan sonra başladığına denk gelen saatlerde iki tane hırsız geliyorlar. Önce bir keşif yapıyorlar. Keşif yaptıktan sonra e, yan tarafta bulunan binanın e, önündeki motoru Bir ticari araca yani böyle kurbanlık koyunu, koçu yüklermiş gibi yükleyerek gidiyorlar. E, binadaki motorun sahibi e, komşumuz burada olmadığı için bizden rica etti. Biz de e, binamızdaki kamera kayıtlarından incelediğimizde işte iki tane hırsızın gelip motoru çalmış olduğu görüntüleri gördük. Şu anda da bildiğim kadarıyla da bir adli süreç başladı. Ee, en kısa zamanda motorun bulunmasını istiyoruz. Ya motorun şöyle yaklaşık on beş bin lira değeri olduğunu söylediler bize. Ee, yani değerinden daha çok önemli e, şunu gördük. İnsan kapısının önüne bir şey bırakamayacak herhalde. E, çünkü e, gelmişler, incelemişler, keşif yapmışlar. Ve burada bu son zamanlarda yaşanan bir olay değil, ya birinci olay değil, başka olaylar da yaşandı. Ee, yani yaklaşık bir on beş bin lira değeri olduğunu biliyorum motorun. Hırsızlar bunu iyi tespit etmişler. Normal hafta içi günlerde sabah saat yedi buçuk sekizde mesai başlıyor. Hafta sonlarında da saat dokuz buçuk onu buluyor. Onlar da tam sekiz buçukta hiç kimsenin olmadığı e, cumartesi günü sabahtan geliyorlar, bu hırsızlığı gerçekleştiriyorlar. Hiç korkmamışlar, panik de yapmamışlar, yakalanırız da dememişler. E, ama ve bu bölgeye girip bu hırsızlığı gerçekleştirmişler. O saatlerde dediğim gibi yani mesai olmadığı için e, kimsenin de bir dikkatini çekmemiş.
Karasu'nun Kuzuluk, Tuzla ve Yeni mahallelerini birleştiren yolun geçtiği Döşeme mevkinde beş yıldır devam eden kıyı erozyonu D S I'nin çalışmasıyla son bulacak. İstanbul'a giden su hattının çalışması sırasında başladığı iddia edilen kıyı erozyonu üç mahalleyi birleştiren yolun çökmesine de neden olmuştu. Daha öncesinde birçok kez gündeme gelen yolda Sakarya Nehri kıyısına dökülen taş dolgu ile erozyonun daha içerilere girmesinin önüne geçilmesi planlanıyor. Öte yandan bölgede devam eden çalışmalar havadan drone ile de görüntülendi.
Kuzulu ve Yeni Mahalle'de İSKİ'nin başlatmış olduğu sudan dolayı yol e, mesela biraz daha içerideydi Sakarya'nın içinde. İSKİ'nin e, geçirmiş olduğu borudan dolayı Sakarya'nın e, yani yönünü değiştirdi şey su ve erozyona yol açtı burada. E, biz de e, yetkililere söyledik. Onlar da sağ olsunlar üç beş ay üstüne geldiler. E, burada önlem almaya başladılar. Şimdi taş döşüyorlar, işte yolun gitmesini engelliyorlar. Bu şekilde bir çözüm buldular şu an itibariyle.
Ve emeğe geçen herkese teşekkür ediyorum. Başta e, kaymakamımız, e, akabinde e, belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.
Yüksek Seçim Kurulu on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlere otuz altı siyasi partinin katılmaya hak kazandığını tespit edildiğini duyurdu. Yüksek Seçim Kurulu tarafından hazırlanan listeye göre oy verme işlemi sıfır sekizde başlayıp on yedide bitecek. Seçimlere katılmaya hak kazanan siyasi partiler ise şöyle: Adalet Birlik Partisi, Adalet Partisi, AK Parti, Anavatan Partisi, Bağımsız Türkiye Partisi, Büyük Birlik Partisi, Büyük Türkiye Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Demokrasi ve Atılım Partisi, Demokratik Sol Parti, Demokrat Parti, Emek Partisi, Gelecek Partisi, Genç Parti, Güç Birliği Partisi, Hak ve Özgürlükler Partisi, Halkın Kurtuluş Partisi, Hakların Demokratik Birliği, Halkların Demokratik Partisi, Hür Dava Partisi, İyi Parti, Memleket Partisi, Millet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi, Milli Yol Partisi, Saadet Partisi, Sol Parti, Türkiye Değişim Partisi, Türkiye İşçi Partisi, Türkiye Komünist Hareketi, Türkiye Komünist Partisi, Vatan Partisi, Yeniden Refah Partisi, Yenilik Partisi, Yeni Türkiye Partisi, Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi, Zafer Partisi şeklinde oldu.